Merhaba dostlar, ben Crypto Aty, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Rollercoin'de yeni sezon vardı. Büyük güncelleme ve Pass diye bir şey çıktı arkadaşlar. PUBG Mobile oynayanlar bilir. Royal Pass falan var. O tarz birebir hatta kopyasını yapmışlar neredeyse. Sezon yapmışlar. Birinci sezonumuz Pass'ta. Ve bu sezonu açmak için arkadaşlar gerekli olan RLT 150. Bizde şu an 162 RLT var. RLT'yi nasıl alırım diyorsanız arkadaşlar Roller Token geliyorsunuz buraya. Cüzdanınıza mesela Tether olarak yükleyebilirsiniz. Yani 150 Tether yüklersin şuradan abi. Bak burada kendi adresin olur. Buradan depozito yaparsın. Şu an bak adres yok bende. Adres oluştur yaparsın. Bir tane Tether ERC20 adresi oluştursun. Buraya depozito yaparsın. Sonra gelirsin buraya abi. Buraya geldikten sonra yapman gereken Roller Token'e tıkla. Buraya gel. 150 yaz şuraya. Şuraya 150 yazıyorsun abi. 150 yazdın değil mi? Senden 828 Doge, 150 USDT işte şu kadar şey falan ister. Bunu yaptın değil mi abi? Bunu yaptıktan sonra 150 RLT'ni aldın. Yani 150 dolar olarak kabul edelim biz bunu. Şimdi ben ne yapacağım abi? Şu XP alanına dedim. Ödül almaya geldim buradan. Ödül almak kısmı var şurada. Yükseltmek diyor arkadaşlar. 1295 dolar yerine 449.99 dolar diyor. Bunu ben kartı satın alıyorum. Satın almak istiyor musunuz diyor. Evet diyor. Başarılı satın alma. Sezon 1'i açtım arkadaşlar. Şimdi rüya yıkıcı birimiz var değil mi? Bu rüya yıkıcı bir bize direkt geldi mi? Bakalım bir hemen. Şöyle bir ev diyelim. Şöyle çantamıza bakıyoruz. Çantamızda da yok. Bunu nasıl alıyoruz buradan? Dur bakalım bir. Ödül almak diyorum. Üzerine mi tıklıyoruz bunun? Evet, bunun birinci seviyeyi geçmemiz lazım o zaman. Birinci seviyeyi daha geçemediğimiz için bunu muhtemelen alamıyoruz. Bunun şimdi burada ne diyor? Tekrar kilidi açarsan tüm ödülleri 199 RLT'ye tekrar alıyorsun. Onu da arkadaşlar bilin. Şimdi seviyeleri geçtikçe burada ödüller var arkadaşlar işte. Bu şimdi ben açtım ya. Son 20 seviyede 400 bin güçlük. Şunlar falan hep bedava olanlar da var. Ücretsiz olanlar da var. Sezon 2 ay sürecek. Sezon boyunca biz bu hediyeleri buradan alacağız. Buradaki görevleri yaptıkça, seviyeyi tamamladıkça ödüllerimizi alacağız arkadaşlar. Gayet basit. Burada mesela sınırlı sayıda bazı ürünler çıkartıyorlar. Bunlar satılıyor. Bak 00 diyor, kalmamış. Burada etkinlik kartı var. Etkinlik kartını zaten aldık. Onun haricinde burada gösterebileceğim madenciler diyor. Madencilerden hiç almanıza gerek yok arkadaşlar. Sadece raf almanız lazım. Yeni kaplama geldi güncellemeyle. Kaplamaya da bence gerek yok. Oyun oynayarak görevleri şöyle yapıyorsunuz. Mesela 25 oyun oynamışım, 10 XP almışım. 50 oyunda bir 20 XP alacağım. 150 oyunda 40 XP. Burada bak ödülleri, Discord sayfasını, Telegram, bunları takip ederek tıklayarak ödüller almışım.
Oyunlara geldiğimiz zaman da böyle basit oyunlar var. Bu oyunlarla da zaten puan kasıyorsunuz. Benim şu an 5.660 PHS'im var ve tüm gücümü Ethereum'a verdim. Ethereum kazıyorum şu anda. Cihazlarım çalışıyor yani. Bunun haricinde arkadaşlar anlatmam gereken şu an bununla alakalı bir şey kalmadı. Videoyu sonlandıracağım burada. Videoyu sonlandırmadan önce Telegram kanalımız var. <coughs> Telegram kanalımıza gelin arkadaşlar. En son sabitlediğim mesajda Dogekaz var arkadaşlar. Dogekaz'ın da linkini koyacağım. Dogekaz'dan da güzel kazançlar elde ediyoruz. Ona da kaydolmayı unutmayın. Videoyu sonlandırıyorum. Video like atarsanız sevinirim. Görüşmek üzere.